Merhaba, bugün P T T kargo aracılığıyla sipariş ettiğiniz ürününüzün kargo takibini nasıl yapabilirsiniz? Bugün bunu göstereceğim. Videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle satın aldığınız yerden size bir kargo takip numarası gelmesi gerekiyor. Eğer böyle bir kargo takip numarası sizin telefonunuza mesaj olarak gelmediyse bunu ürünü satın aldığınız yerle iletişime geçerek çözebilirsiniz. Yani telefonunuza şöyle bir kargo takip numarasının gelmesi gerekiyor. Gönderi takip linkini de size açıklamalar kısmında göstereceğim veya burada zaten beraber gireceğiz gönderi takip sitesinin ana sayfasına. Sizin için önemli olan bu takip numarası. Bu takip numarasına bir şekilde erişmeniz gerekiyor. Dediğim gibi alışveriş yaptığınız siteyle iletişime geçebilirsiniz. Hemen Google'a gelip P T T kargo takip yazıyoruz. Direkt ilk site karşımıza çıkacaktır ama belki çıkmaz diye karşımıza açıklamalar kısmına dediğim gibi linki bırakacağım. Kargo takibi tıklıyoruz. Buradan bize mesaj olarak gelen kargo takip numarasını giriyoruz ve aratıyoruz. Gördüğünüz gibi teslim edildiğe kadar renkli bir biçimde gösteriyor. Eğer sizde transfer sürecine kadar renkli bir biçimde ise henüz transfer sürecindedir kargonuz veya e, bazılarınızda il içi aktarmaya kadar renklidir bu görseller. Demek ki ürününüz il içi aktarmadadır gibisinden çıkarımlar yapabilirsiniz. Ama zaten bu kısmı detaylı olarak da görebiliyorsunuz ürününüzün tam olarak nerede olduğunu. Biraz aşağı iniyorum ve gönderi hareketleri kısmına tıklıyorum. Buradan ürününüzün an ve an nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi il içi aktarmaya gelmiş. Tekrar e, il içi aktarmaya gönderilmiş. Sonra dağıtıma çıkarılmış. Bu arada ürününüz dağıtıma çıktığında da size telefon numaranıza mesaj geliyor arkadaşlar. An ve an buradan e, gönderinizi takip edebiliyorsunuz. Ayrıca gönderiye ödeyeceğiniz ücreti de buradan görebiliyorsunuz. Ücretler kısmına tıklayıp ürünü size geldiği zaman kapıda ödeyeceğiniz tutarı burada görebiliyorsunuz. Dediğim gibi ürünü size geldiği zaman kapıda ödemeniz gereken tutar size burada gösteriliyor. Gördüğünüz gibi bende sıfır T L gözüküyor. Yani ücretsiz bir şekilde bana ulaşmış bu kargo. Sizde ücretli olabilir. Buradan da ücretler kısmını görebiliyorsunuz. Teslimat bilgilerinde pek bir önemi yok. Yine buradan ağırlık desi gibi e, ayrıntıları inceleyebiliyorsunuz. Eğer yanıtlayamadığım bir soru varsa veya sizin aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağım bu mesajlarınıza. Kanalımı aktif olarak kullanıyorum. Yani rahatlıkla geri bildirim alabilirsiniz yorum yaptığınız zaman. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.